Yumurtalık kistleri kadınların hayatları boyunca aslında çok sık karşılaşabileceği kistlerden bir tanesi. Çünkü yumurtalıklar her ay aktif bir yumurta üretiyor ve daha sonra yumurtayı atıyor, tüplere gönderiyor ve daha sonrasında her ay yenilenen bir döngü devam etmekte. Ve bu döngü içerisinde yumurtalık kistleriyle oldukça sık karşılaşıyoruz. Aslında hangi tür kist olduğu tedavinin nasıl yapılması gerektiğini belirleyen en önemli faktör. Eğer bunlar bizim fonksiyonel kist yani yumurta kisti dediğimiz kistlerse çoğu zaman hiçbir tedaviye gerek kalmadan birkaç ay düzenli görülen adet döngüleri sonrası kendiliğinden atılabilen kistlerden. Yani bir yumurtalık kisti tedavisi nedir diyebiliriz? Beklemek, takip etmek tedaviler arasında sayılabilir. Bir diğer tedavi şeklimiz tabii ki doğum kontrol hapları türünde yumurtalık kistlerini büyümesini engelleyici, baskılayıcı tedaviler. Bunda da belli hormon içerikli hapları bazen belli bir süre için hastalarımızda kullanıyoruz. Tabii ki belli yumurtalık kistlerinde, özellikle oldukça büyük beş santimin üzerindeki kistlerde ya da ultrasonda baktığımızda solid yani içerisinde sert alanlar ya da bizim için ultrasonda şüpheli alanlar içeren kistlerse bunların tabii ki tedavisi de cerrahi olarak çıkarılması. Yumurtalık kisti tedavisi süresi aslında yapılan tedaviye göre değişir. Bazen birkaç ay bekleyerek kistin yok olmasını ya da erimesini bekleyebiliyoruz. Ya da üç dört ay boyunca hastalarımıza doğum kontrol hapına benzeyen ya da tam anlamıyla doğum kontrol hapı olan hormonal içerikli ilaçlar veriyoruz. Bunda da süremiz genelde üç dört ayı geçmiyor. Fakat eğer cerrahi bir tedavi uygulayacaksak tabii ki yapılan ameliyat şekli önemli ama bu ameliyatlarda bir iki saati geçmeyen ameliyatlardır. Eğer yumurtalıklarınızdaki kist, çikolata kisti olarak tabir edilen endometrioma ise tabii ki buradaki tedavi süremiz uzamakta. Ameliyat süresi değişmemekle beraber verdiğimiz ilaç tedavisi, baskılayıcı tedaviler bazen bu hastalarımızda aylarca ya da yıllarca sürebilmekte. Yumurtalık kistlerinin türüne göre ameliyatsız tedavi elbette ki mümkün. Özellikle yumurta kisti dediğimiz fonksiyonel foliküler kistlerde ameliyatsız tedavi mümkün. Bunlar da bekleyerek, takip ederek ya da ilaç tedavileriyle süreci sonlandırabiliyoruz. Bazen çok büyük olmayan çikolata kistlerinde yine aynı şekilde uzun süreli ilaç tedavileriyle de hastalarımızı takip altında tutabiliyoruz.
Hastalarımızda saptadığımız yumurtalık kistinin biz eğer iyi huylu olduğuna eminsek, bu konuda bir şüphemiz yoksa tabii ki ilaç tedavisiyle ya da belli aralıklarla ultrason takibiyle hastalarımızı e, takip ve tedavi edebiliriz. Tabii ki her ne kadar iyi huylu olduğuna inandığımız kistleri varken bunlar takip sürecinde büyüyorsa ve hastalığımızda belli şikayetlere sebep oluyorsa, nedir bunlar? İşte kanama düzensizlikleri, bazen gebe kalmada güçlük ya da ağrı ise yine özellikle kapalı cerrahi yöntemleri tercih ederek bu kistleri çıkartıyoruz. Tabii bazen yumurtalık kistleri, hastamızda tanı koyduğumuz yumurtalık kistlerinin kötü huylu olma şüphesini duyarız ya da kötü huylu olduğunu tanısını önceden koyarız. Bu durumlarda mutlaka ve mutlaka cerrahi olarak bu kistlerin çıkartılması gerekli. Tabii ki bazen bu durumda hastalık ileri evre dediğimiz durumda oluyor. Kötü huylu bu kist oldukça büyümüş ve çevre organlara yayılmış olabilir. Bazen bu durumda cerrahiden önce kemoterapi gibi bazı yardımcı tedavi yöntemlerinden sonra cerrahi işlemi düşünebiliyoruz. Ama kötü huylu olduğunu düşündüğümüz ya da tanısını koyduğumuz kistlerin varlığında cerrahi tedavi kaçınılmazdır.